Arkadaşlar merhaba. Bu videomda size motordan sabahları ötme sesi niye gelir? Böyle ilk marşa bastığınızda bir ötme sesi gelmesinin sebebi nedir? Bunun hakkında bilgi vereceğim. Ama öncesinde kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ee, bu videoyu da beğendiyseniz beğen düğmesine basmayı unutmayın lütfen. Şimdi sabah direksiyona oturdunuz, arabanızın marşına bastınız ve bir ötme sesi geliyor böyle. Sanki sürtme ötme sesi gibi bir ses geliyor. Gaz verdiğinizde hafif artıyor ama motor ısınmaya başladıktan sonra ses kesiliyorsa bunun sebebi arkadaşlar nedir? Ona hemen bakalım. Şimdi şurada bir kayış var, görüyorsunuz mu arkadaşlar? Şunun önünde. Bakın gördünüz mü şu kayış? Bu kayışın adı V kayışı, şarj kayışı, alternatör kayışı, radyatör kayışı, her şey denilir arkadaşlar buna. Ya farklı farklı isimleri vardır. Her şey denilmez tabii ki de. Ee, şimdi sabah bu kayış bildiğiniz kayış, kauçuktan yapılmış kayış arkadaşlar. Özellikle kışın sabahları e, soğuğun da etkisiyle bu kayış sertleşir. Sertleşmenin sonucunda e, siz marşa bastığınızda şarj dinamosu dönmeye başladığında kayar arkadaşlar üstünde. Ve sonuç olarak ötme sesi gelmesine neden olur. Şu kayış arkadaşlar. Ama sadece bu değildir. Bu bir arıza değil anladığınız kadarıyla, anladığınız gibi arkadaşlar. Bu bir arıza değil. Bir de bunun şeyi var. E, ötmesinin başka bir sebebi var. Şimdi bu kayış neyin etrafında dönüyor? Şarj dinamosunun ucundaki gördüğünüz rulmanın etrafında dönüyor arkadaşlar. Eğer şu rulman, şu rulman arıza yaparsa, işte artık dönmez olursa kayışın kaçırmasına neden olur arkadaşlar. Kayış kaşe yapar. Yani sıkar, dönmez. O rulman bozulduğu için şey dönmez, e, kayış dönemez. Ya daha doğrusu dönmeye çalışır. O e, şey dönmez. Rulman dönmez. Kayış üstünde kayar kayar. Bu da ötme sesi yapmasına sebep olur. Eğer aracınızda böyle dediğim gibi ötme sesi varsa öncelikle kayışı değiştirin. Çünkü zamanla bu kayış özelliğini yitirip aracın e, şarj dinamosunun üstünde dönmesine neden oluyor. Sertleşmesine neden oluyor. Ama kayışı yeni değiştirmenize rağmen ötüyorsa şu rulmandan şüphelenin arkadaşlar. Bir diğer husus ise bunun bir gerginlik şeyinin olması gerekiyor. Bir gerginliğinin olması gerekiyor arkadaşlar. Bağlı olduğu yerde Şöyle üstüne dokunduğunuz zaman bir gerginlikte olması gerekiyor. Gergin olmazsa üstünde kayar tabi. Bunun şu ayar yerleri var, gördünüz mü vidaları? O ayar yerinden ayarlanır bunun gerginliği. Eğer bu ayar yeri bozulduysa veya yapan usta bunu iyi sıkmadıysa arkadaşlar, o zaman yine şarj dinamosunun ucunda dönmeye başlar ve sonuç olarak aracınızda ötme sesi gelmesine neden olur. Ee, görmezden gelirseniz ne olur? Bu kayış sürtüne sürtüne aşınır. Sonra da zamanla kopar. Koptuğu zaman emin olun hemen yolda kalmazsınız da birkaç saat sonra yolda kalırsınız, ben size söyleyeyim. Hatta bazı arabalarda hemen yolda kalırsınız. Neden? Çünkü bu kayışa bağlı olan devir daim pompası vardır bazı arabalarda. Devir daim pompası da arabanın çalışmazsa hararet yapmasına neden olur. Siz de artık ya arabaya hararet yaptırır, conta yaptırırsınız ya da akünüz biter, yolda kalırsınız. Yani uzun lafın kısası arkadaşlar, bu kayış siz arabanızı çalıştırdığınızda da şey yaptığınızda da ötmeyecek. Fabrikadan çıkarken nasıl ötmüyorsa siz yaptırdığınızda da artık ötmeyecek arkadaşlar. Şimdi sonuç olarak toplayalım. Bu kayışın ötme sebepleri nedir? Sonunda toplayalım. Bir, kayışın eskimesi, sertleşmesi. İki, şarj dinamosunun ucundaki o rulmanın, e, kasnağın, şarj dinamosu kasnağının bozulması ve zor dönmesi, kayışın üstünde kaymasına neden olması. İki, şarj dinamosunun ayarının bozulması, şu öne arkaya giden ayarın bozulması, şarj dinamosu öne gider, boşluk yapar, kayış üstünde döner. Ve son olarak kayışın eskimesi dedik arkadaşlar. Evet, böyle bu şekilde. Eğer bu ötme sesini kesmezseniz, benim başıma geldi. Tofaş'la kışın ortasında giderken ötme sesi vardı. Ee, ben bunu görmezden geldim. Lan bugün yaptırayım, yarın yaptırayım. Otobanda gecenin bir vakti giderken koptu. Sonuç olarak araba hararet yaptı. Ben tabi conta yaktırmadım ama yolda kaldım. Akü de bitti zaten ondan sonra. Akü de bitti. Sonuç olarak yolda kaldım arkadaşlar. Çekiciyle o zaman elli liralık kayış için dört yüz lira çekici parası ver, vermiştim. Ee, ihmal etmeyin. Bu kayışı zaten her rutin bakımda, iki rutin bakımdan birinde değiştirirseniz sorun olmaz. Yani her yirmi bin kilometrede değiştirirseniz hiçbir sorun olmaz arkadaşlar. Evet, bu videomda size arabadan gelen ötme sesinin sebebini anlatmaya çalıştım. Arabadan ötme sesi neden gelir? Bunu anlatmaya çalıştım. Hepinize hoşça kalın diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim.